Evet arkadaşlar, madde döngülerine devam edelim. Şimdiki döngümüz azot döngüsü. Azot atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında bulunan bir maddedir. Atmosferin yapısını incelediğimizde yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde bir diğer gazlardan oluştuğunu görürüz. Ve canlı yaşamı için gerekli bir unsur olan azot, bir nevi gübre görevi gören azotun canlı bünyesine geçebilmesi için önce nitrit ve nitrat tuzlarına dönüşmesi gerekmektedir. İşte atmosferdeki azotun canlılar tarafından kullanılıp tekrar atmosfere verilme süreci azot döngüsü olarak da ifade edilebilmektedir. Bu noktada arkadaşlar canlılar atmosferdeki o yüzde yetmiş sekiz azottan doğrudan faydalanamaz. Azotun bitkiler tarafından kullanılması için bazı bitki türleri ve kök sistemleri gelişmiş bitkilerin bulunması gerekir. Biz bunlara azot bağlayıcı bitkiler diyoruz. Azot bağlayıcı bitkilere de azotun ulaşabilmesi için önce atmosferde yıldırım, şimşek gibi olayların gerçekleşmesi lazım. Çünkü atmosferdeki bu elektrik deşarjları beraberinde e, azotun kendi içerisinde nitrit ve nitrat tuzlarına dönüşmesini sağlıyor. Yağışlarla birlikte yeryüzüne inen bu nitrit ve nitrat tuzları azot bağlayıcı bitkilerin kök sistemleriyle o bitkilere aktarılıyor. Ve beraberinde bitkilerden otoburlara, otoburlardan etoburlara ve hepçillere kadar bir süreç içerisinde besin zincirine katılmış oluyor. Azotun ekosisteme girişi aşamasına baktığımızda ise kozmik radyasyon, yıldırım, şimşek ve volkanik patlamalar, bir de canlıların birbirleriyle olan ilişkileri, yani biyolojik yoldan e, aktarıldığını görüyoruz arkadaşlar. Doğadaki bitki ve hayvanları ayrıştırıcılar tarafından ayrıştırılarak amonyağa dönüştürülme süreci var ki amonyağın da nitrit tuzlarına dönüşmesine nitrifikasyon adını veriyoruz. Topraktaki azotun atmosfere geri verilmesine ise denitrifikasyon adı veriliyor. Yani azotun parçalanıp nitrit tuzlarına dönüşmesi nitrifikasyon, bunun tekrar karbon, e, oksijen ve karbondioksit gibi atmosfere bırakılma sürecine de denitrifikasyon adı verilir. Ve insanoğlu azot dolaşımına, azot döngüsüne bazı müdahalelerde de bulunmaktadır arkadaşlar. Özellikle atmosfere salınan azot miktarının artmasında insanoğlunun etkisi vardır ki burada özellikle kullandığımız suni gübreler dikkat çeker. Azota bağlı kullandığımız kimyasal ve tarımsal gübrelerde arkadaşlar azot miktarında artışa doğada sebep olmuş oluruz. Bunun yanı sıra nehir ve göl ekosistemlerinin bunlardan da etkilenme durumu ortaya çıkar arkadaşlar. Aşırı azot kullanımı özellikle deniz kenarlarında zehir etkisi yapan alg ve diğer e, zararlı otların da çoğalmasına neden olmuştur. Ve yine bitkilerde azot eksikliği olduğu zaman arkadaşlar düzgün bir gelişim sergileyemezler. Bir diğer döngümüz su döngüsüdür. Su döngüsünde yeryüzündeki su kaynaklarının devamlı birbiriyle etkileşimi ifade edilmeye çalışılmış. Suyun okyanus ve denizlerden atmosfere, atmosferden de tekrar yağışlarla birlikte yeryüzüne inmesini ifade eden döngüye biz su döngüsü diyoruz. Buharlaşan su yükselmeye başlıyor. Yükseldikçe hava sıcaklığının düşmesiyle bir yoğuşma, beraberinde yağış oluşumu. Yağışlarla yeryüzüne inen su kaynakları denizleri, okyanusları, akarsu ve gölleri beslerken bir miktarda yer altına sızıntı yapıyor. Tekrar yüzeydeki suların buharlaşması ya da bitkilerde meydana gelen terlemeyle atmosfere karışan su yine yoğuşarak yeryüzüne geri iniyor. Bu olaylara biz su döngüsü adını veriyoruz. Yine katı haldeki bir maddenin ısı alarak gaz haline geçişine de süblimleşme ya da süblimasyon adı veriliyor arkadaşlar. Bilmemiz gereken bir diğer kavram bu. Yine gaz halindeki bir maddenin ısı vererek katı hale geçişine de kırağılaşma adı veriliyor. Yani az önceki süblimasyonun tersine kırağılaşma diyebiliyoruz. Yine katı haldeki bir maddenin ısı alarak sıvıya geçişine erime diyoruz. Sıvı haldeki bir maddenin de gaz haline geçişine buharlaşma adı veriliyor. Yine sıvı haldeki bir maddenin ısı vererek katıya dönüşme sürecine de donma olayı adı veriliyor arkadaşlar. İşte yoğuşma ve yağış birbirini takip eden koşullar ve bitkilerin üzerindeki su kütlelerinin de buharlaşarak atmosfere karışma süreci terleme olarak ifade edilir. İşte bu noktada arkadaşlar su döngüsünde buharlaşma, terleme olayları, yoğuşma ve yağış birbirini takip eden unsurlardır. Sıcaklığa göre bazı durumlarda donma, erime gibi süreçlerde bu noktada birbirlerini takip eder. Bunun yanı sıra arkadaşlar azot döngüsünün az önce şuradaki görsellerle biraz destekleyelim. Bakın önce şimşek ve yıldırım deşarjları ve azot gazının toprağa geçme sürecinin bu kısımda başladığını görüyoruz. Daha sonra yeryüzüne inen bu azot tuzları diyelim amonyağa dönüşüyor ve beraberinde nitrifikasyona uğruyor. Ve azot bağlayıcı bitkilerin kök sistemleriyle bitkiye aktarılıyor. Bu bitkileri tüketen otçullar sayesinde otçullara ve onları tüketen etçiller sayesinde etçillere bir aktarım söz konusu.
Beraberinde arkadaşlar gübre olayı ortaya çıkıyor ve hayvan atıklarında nitratlarla toprağa karışım söz konusu oluyor. Ve toprakta bulunan e, bakteriler azot tuzlarını serbest hale dönüştürerek atmosfere tekrar veriyorlar. Ve bu canlılar öldüklerinde toprağa ayrıştırıcılar sayesinde aktarılıyorlar. Aktarıldıktan sonra tekrar bitki kökleriyle bu maddeleri bünyesine alarak devamlılık sağlanmış oluyor. Yani bir şekilde doğadaki hiçbir unsur aslında kaybolmuyor. Sadece buradaki olayda bilmemiz gereken bir diğer nokta şu. Yani mesela üreticilerden, bitkilerden birincil tüketicilere yani otoburlara bir enerji geçişi var. Otoburlardan etoburlara, ikincil tüketicilere bir geçiş var. İkincillerden hepçillere, üçüncül tüketicilere geçiş var. Sürekli enerji birbirine aktarılıyor. Ancak enerjinin tümü bu noktada aktarılamıyor arkadaşlar. Ee, üreticiden tüketicilere ve tüketicilerin kendi içerisindeki enerji aktarımında bir yasamız var. Biz buna yüzde on yasası diyoruz. Yani enerjinin tümü değil, sadece yüzde on kadarının aktarıldığını da söyleyebiliriz.